Yarın seçim olursa oyun kime olur abi? Seçim anketi yapalım dedik.
Abi açık Suriye olmaz. Suriye olmaz oyum.
Ne demek abi o?
Yani Suriye yanlısına olmaz.
Kim Suriye yanlısı?
AK Parti hükümeti.
Öyle mi? Kime olur peki abi?
Ben e, Mansur Yavaş diyorum. Ben dünyaya hakim olacağına inanıyorum Mansur Yavaş'ın.
Nasıl abi yani?
Nasıl Yavaş'a? Kendi dürüstlüğüyle, milliyetçiliğiyle, vatanseverliğiyle bu şekilde abi. Allah anasından babasından razı olsun. Böyle bir evlat yetiştirdiği için.
Ama muhalefetin adayı Mansur Yavaş mı olmalı abi?
Aynen öyle abi. Ha Suriyeli'ye vermişsin, ha AK Parti'ye vermişsin. Benim için hiç değişmez.
Ya kime oy verirsin?
İşte bu işte.
Ha, simgen zaten bu.
Evet.
Göster abi.
İşte bu. İşte bu.
Memnun musun abi yirmi yılın geldiği bir noktada?
Ben emekli maaşı alamadım. Emekli maaşı. Benim emekli maaşım tam yirmi senedir ben emekliyim. Emekli maaşı alamadım ben.
Ne zaman?
iki binden önce.
Anlamadım. yirmi senedir emeklisin abi.
yirmi üç senedir emekliyim ben.
yirmi üç sene.
Evet.
üç yıl emekli maaşını alamadın. iki bin ikide almaya mı başladın abi?
üç sene değil yani. Bir ara maaş, bir yaşlarımı, ara maaşımı alamadım. iki binden önce.
Soralım, yarın seçim olursa kime oy verirsin?
Öyle mi?
Sorumuz bu aslında.
Memleketime kim hayırlısıysa ona veririm.
Kim?
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu mu aday olsun?
O
Bana kim
Çünkü muhalefet Mansur Yavaş'ı da istiyor çünkü.
aday olsun istiyorum. Mansur Yavaş'tan da tarafım, ondan da tarafım.
İkisi de olur mu?
İkisinden ikisi de olur. Bence, benim düşüncem.
Şu an peki durumdan memnun musunuz Türkiye'de? Şu anki gidişattan.
Türkiye'de şu andaki gidişattan memnun değiliz. Çünkü her şey çok yüksek fiyatlar. İnsanlar bilemiyorum, pandemiden çıktılar herhalde, ondan mı nedendir? Böyle bir bakıyorsun bir gidiyorsun bugün on lira, yarın gidiyorsun yirmi lira, olamaz böyle bir şey. O zaman e, emekli maaşına da zam gelsin, aylıklara da zam gelsin.
iki bin öncesini biliyor musun?
Onu bilmiyorum abicim. Ha, tamam, onu bilmiyorum.
Abi sen biliyor musun?
O zaman çok çok iyiydi şartlar. Şimdiki o zamanki şartlarla bu za
Abi iyiydi diyor. Allah Allah, ben şimdi anlamadım. Yönetimden memnun musun abi? yirmi yıldır aynı yönetim var Türkiye'de.
Bay iki, iki, iki dönem çok memnun. Şimdi asla memnun değilim.
Abi peki yarın seçim olursa kime oy verirsin?
Mansur Yavaş'a veririm.
Yarın seçim olursa kime oy verirsin abi?
Bizim maaşımıza kim zam yapıyorsa ona
Emekli misin abi? Ne kadar emekli alıyorsun abi?
iki milyon dört yüz.
iki bin dört yüz lira, yani açlık sınırının altında emekli maaşı alıyorsun. Asgari ücretin de altındasın.
Aynen.
Memnun musun?
Değiliz abi herhalde. Şu pahalı, aha şu, şu bir kahvaltılık aldım. yüz seksen lira ya bu. Bir buna ta yeter mi o para ya?
Yarın seçim olursa kime oy verirsin?
E yine başımızda aklarını veririz ya.
Nasıl, Erdoğan'a mı oy verirsin yine? Anlamadım. Sanki az önce öyle demedin.
Ya tamam da ama ta ondan ta gelirse yani gelen şu an şikayetçi ya ma,
E hem şikayet ediyorsun abi. Yok sen şöyle dedin. Emekli maaşına kim zapa- zam yaparsa dedin.
E, yapacak, yapıyor da yani.
Şimdi
Ben anlamıyorum insanları ya. Gerçekten insanlar var. Anla, böyle bak bunu dinliyorum ya. Şok geçiriyorum yani. Gerçekten ya, ya var ya. Bilmiyorum yani nasıl ben anla yani
şimdi abi az önce şikayet etti. Yani şikayet etti derken hani ekonomi kötü, işte ben çok düşük maaş alıyorum vesaire. Sonra kime oy vereceksiniz? Şey dedi, emekli maaşını kim yükseltirse onu dedi.
E, başka parti gelse ondan daha iyi yapamaz ki.
Peki abi, abi bir şey söyleyeceğim abi.
Mesela.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi yirmi yıldır ülkeyi yöneten bir iktidar var, tamam mı?
He. Tamam, tamam.
Şimdi sen dedin ki bana emekli maaşını kim yükseltirse ona veririm. E yirmi yıldır emeklilerin halini çözemeyen...
E, başka parti gelse yükseltecek mi?
denemeden nasıl anlayacaksın? Bir deneyeceksin, denemeden nasıl anlayacaksın? Nasıl anlayacaksın veya kötü olduğunu?
Deneyene kadar, deneyene kadar gideriz abi biz.
Abla sana soralım.
Ben koyu bir AK Particiyim. Kesinlikle bana sormayın. Bu kadar yollar, hastaneler, nankör olmasın insanlar.
Olsun. Konuşsun abla, konuş sen.
Ben şu an çok sinirliyim. Yani bu, bu, hayır bu kadar yollar, Avrasya tünellerimiz, her şeyimize bin şükür.
Nankör olmasın ne ya? Sinirli, niye sinirlisiniz? Sinirli olacak bir şey yok ki abla.
Şu rahatlığı hiç kimsede bulamayız.
Sinirli olmak niye?
Tamam, C H P güzel bir iktidar getirsin verelim ama iktidarını seçemiyor, getiremiyor.
Nasıl şu an konuşuluyor adaylar ama belli değil.
Aa, yani belli de olsa onların altyapısı da çürük, her şeyleri de çürük.
Net bir durum yok. İttifak var biliyorsunuz.
Vallahi biz, e, biz kişisel seviyoruz adamı, yaptıklarıyla da seviyoruz.
Abi nankörmüşsün.
Şimdiki gençleri ben evlatlarım da içinde anlamıyorum. Çok yanlış düşünceleri. Da, şu andan daha kötü oluruz yani, eminim.
Peki abla şimdi sen şimdi şöyle soracağım. Açıkça konuşalım.
Heh.
Şimdi sen mesela diyorsun ki hani yollar yapıldı, köprüler yapıldı. İşte bunu görmeyenler nankördür. Peki şimdi çıksa bir C H P'ye destekleyen biri sana dese ki ya bu bu ülkeyi düşmanın elinden kurtardı, Atatürk başta olmak üzere savaştı, kanla başta bir sürü şehit var ve bu ülkeyi kurdu, sen de nankörsün dese bu ülkede tamam.
Daha bir şey kalmadı zaten. Yapacak. Hı hı. Hı hı. Hı hı. E tabii ki ona da saygımız var ya. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. O zamanın Atatürk'ü oydu, şu anın Atatürk'ü de Tayyip Erdoğan. Şu anın Atatürk'ü de Tayyip Erdoğan.
Bir de ben konuşabilir miyim? Şöyle bir şey var. E, ya genel annemlerle çok aynı fikirde olan bir kız değilim.
Olabilir, olabilir. Sen ne düşünüyorsun yarın seçim olursa kime oy verirsin?
<laughs> Oy vermemeyi planlıyorum çünkü kimse yok.
Yani C H P'ye hiç vermeyi düşünmüyor. O fikrine saygı duyuyor.
Neden?
Hayır, parti olarak değil. Parti olarak değil. Benim şu an e, yani Türkiye'de bir gelecek kuramıyorum bile ben kendi hayalimde. Kardeşim şu an sekiz dokuz yaşında. Ben onun için bile Türkiye'de bir gelecek göremiyorum maalesef.
Abla kızın için endişelenmiyor musun?
Yok, endişelenmiyorum.
Neden?
Vekilim Allah. Endişelenmiyorum.
Ya annem tamamen dinen
Yok. Hayır, hayır, hayır. Dine, tabii ki kızım.
İşte dini kullananlara da yani böyle
Elhamdülillah.
Yansıması mı?
insanları kandırabiliyorlar işte.
Yansıması mı?
Aynen.
Vallahi yürü, senin saçını başını yolacağım evde.
Yok yok öyle şeylere gerek.
Yolunca
Aynı fikirde o, öyle bir şey yok.
<laughs>
yok, evde sürekli bunun kavgasını ederiz. Abim ve ben farklı düşünürüz. Annemle babam farklı düşünür.
Peki abla her şeye böyle mesela devlet yönetimi, dünyevi şeyler Allah deyip geçilmeli mi abla?
Hayır, hayır. Kesinlikle öyle değil.
Sen öyle davranıyorsun gibi.
Yani ya, yani hayır, ben tabii ki önümüzü niye düşün ama düşünmüyoruz biz önümüzü.
Öyle diyor da annem şu an savunuyor da kendisi de Erdoğan'a oy vermeyi planlamıyor. Evde sövüp sayıyor.
Niye sövüp sayıyorsun?
Şimdi şu an savunmaya geçme anne şimdi.
Yalana bak yalana.
Yalan niye söylüyorsun?
Ya annem eskiden çok seviyor. Yalan söylemiyorum.
Hayır vallahi yok, öyle bir şey yok.
Ay, İkinizden biri yalan söylüyor.
<laughs>
Tıklanma.
Abla mikrofona söylemekten mi çekiniyorsun yoksa?
Öyle bir şey yok. Vallahi yok. Aa.
Abla yoksa Silivri soğuk mudur?
Söylesene çocuğum.
Öyle diyorlar ya. <laughs> Yoksa sen de böyle düşünüyorsun.
Söylesene çocuğum. Adamı yaptıklarıyla da kişisel de seviyorum. O kadar bitti.
Kardeşim var.
Yarın seçim olursa amca kime oy verirsin?
He. Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin.
Kim gelirse ona verir mi diyorsunuz Erdoğan'ın dışında?
Veririm ya. A, ne, veririm.
Neden amca? Yeter mi?
Yeter artık, görmüyorsun hayat şartlarını.
yirmi yıldır ama çok iyi deniyor. Yani nankör diyorlar size amca.
İyi, iyi diyen der. Ondan diyenler namkör.
Nankörsünüz siz diyorlar.
Ben yarın seçim olursa AK Parti'ye veririm.
Neden abi?
Abi ülkenin halini görüyorsun.
Şu an iyi durumda mıyız abi?
Tabii. Ne olmuş abi, herkese bak. Ne neyi var?
Ekonomi olarak vesaire iyi durumda mıyız?
Abi her şey iyi.
Her şey bolluk içinde miyiz abi?
Kolay gelsin. Bolluk içindeyiz. Allah var etsin herkesi. Açalım.
Yiyorsun abi. O yüzden mi simit yiyorsun?
Bir dakika. Bir dakika.
Geldi.
Benim simit yemem sizi ne kadar ilgilendiriyor?
Telefonla
Ben bunu seviyorum, bunu yiyorum.
Yani kesinlikle öyle.
Pardon. Bak cebimde her türlü para var.
Her türlü mü? Dolar, euro var mı?
Her şey var. Allah'a şükür olsun.
Her türlü deyince abi. Hani dolar, euro, pound, frank.
Her türlü. Her şey var, her şey. Çalışan Allah her yerde verir.
Gençler ne diyorsunuz? Allah'tan telefonunuz sormadı amca. Ee, yarın seçim olursa kime oy verirsiniz?
Erdoğan Kendime. dışında herkese.
Aday mı olacaksın? Siyaset mi yapıyorsun?
Abi her zaman.
Sen?
Küçük yaşta siyaset aldım.
Erdoğan dışında herkes mi?
Herkese basarım.
Kardeşimiz bile olsa veririm diyorsun.
Yani.
Veririm.
Neden?
Yani ben iktidarda başka kimseyi görmedim şu zamana kadar.
Evet.
Gençler ağzını açmaya dahi korkuyor. Böyle bir yönetim sistemi olamaz.
Yo bu aralar bayağı konuşuyorsunuz valla.
Yani
Öyle görüyorum. Yani koşuyor, konuşuyorsunuz bayağı.
bence şu an Z kuşağından korktukları için bir şey yapamıyorlar.
Olursa oyun kime olur?
C H P olur.
Neden abi?
Benim için en güzeli o.
Çok mu güzel yönetir? Türkiye şu anki iktidarı nasıl buluyorsunuz peki?
Çok güzel yönetir bence. Hiç hiç iyi bulmuyorum. Yok, onlar yapamaz.
İşte Kılıçdaroğlu,
Onlar yapamazlar, Kılıçdaroğlu yapar.
Ben, bence Ekrem İmamoğlu yapar.
Mansur Yavaş da deniyor.
Mansur Yavaş da olabilir ama Kılıçdaroğlu olmaz.
Yeter mi?
Kılıçdaroğlu'na veririm.
Neden abi?
Onu seviyor.
Hemşerim mi?
Yok, onu seviyor.
Onu mu seviyor?
He, dürüstlükten yana olduğu için C H P'yi seviyorum.
Dürüst mü peki gerçekten?
Gerçekten de dürüst.
Başarılı mı peki? Kaç seçim kaybetti Kılıçdaroğlu?
Kaybetsin abi, zengin kazanır. Fakir her zaman kaybeder.
Seçim olursa oyun kime olur?
AK Parti olur.
Neden abi?
Yaptığı icraatlara bakıyorum, her şeyine bakıyorum. Memnunuz yani.
Yeniden yirmi yıldan sonra
Her şeyi yapıyor. yirmi yıl sonra yine devam ettireceğini düşünüyorum ben yani.
yarın seçim olursa kime oy verirsin abi?
Yani AK Parti hariç herkese verebilirim.
Neden abi?
Yok, memnun değilim yani.
yirmi yıldır.
Demokratik olmamalarından memnun değilim.
Başka?
Ee, ekonomilerinden memnun değilim. Yaptıkları saçma sapan şeylerden memnun değilim. Yani bu Afgan mültecilerinden, Suriyelilerden memnun değilim.
Seçim olursa oyunuz kime olur?
Bu anda hiç kimseye vermeyeceğim artık.
Neden abla?
Yok, kim geçerse aynı. Ne bu ya, hep zam zam, arabalar zam, yiyecekler zam yani. Onun için çalışırsan bak yiyorsun.
Ablacığım doğru söylüyorsun ha.
Çalışmazsan açlıktan ölüyorsun.
Tamam anladım ben seni. Fakat kimse geçmedi. Yani yirmi yıldır aynı yönetim var.
Kimse... Aa, evet aynı.
Yani değişmesi lazım mı?
Değil, kalsın bence.
Sen dedin ya kim geçerse.
Ta aynı kalsın, boş ver.
E kötü diyorsun.
Kötü diyoruz da herkes aynı olacak bari.
Nereden biliyorsun?
Belli bir şey. Gene bu bari namazında niyazında bir din şeyi daha iyi bence.
Yarın seçim olursa oyun kime olur abi?
AK Parti'ye.
Neden abi?
Ben öyle seviyorum. Çünkü şu anda ondan başka böyle yani çözüm üretecek kişiyi, lideri göremiyorum.
Tamam şöyle söyleyelim o zaman. yirmi yıldır AK Parti yönetiyor.
Evet.
Çözüm üretti mi sence?
Bence üretti.
Yarın seçim olursa kime oy verirsin abla?
İYİ Parti.
Yani Millet İttifakı'nı destek.
Evet, evet, evet.
Neden? Meral Akşener mi o aday olsun sence?
Meral Akşener olsun. Fark etmez.
Aday kim olmalı?
Kim olursa olsun.
Yani İmamoğlu, Mansur Yavaş.
Şey olsun, e, Mansur olsun.
Mansur Yavaş mı olsun?
Evet.
Neden abla? Neden yani Millet İttifakı?
Yani e, daha yakın buluyorum. Bilmiyorum kendime de. Ya bence biraz da değişmeli.
Sizce de?
Hani farklı fark yeter diyorum, evet.
Yani mesela şu anki iktidar kötü mü yönetiyorlar?
Ya kötü yönetildiğinden de değil de değişsin ya.
Ee, yarın seçim olursa kime oy verirsin?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimin kimin aday olduğuna bağlı.
Genel seçim. Yani şu anda mesela ya iktidarı mı desteklersiniz, muhalefeti mi? Yani yani Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Ya iktidar nesini destekleyeceğiz abi? Abi bizi bu ülkede seçeneksiz bıraktılar ya.
Şimdi Millet İttifakı'nın bir adayı net değil şu anda.
Evet.
Konuşuluyor. Bir sürü söylemler var. Herkes bir yani birkaç kişi üzerinde netlenecek, belli değil.
Evet.
Böyle bir durum var. Bir de ikti-, e, Cumhur İttifakı'nın Erdoğan zaten muhtemelen.
Abi Erdoğan'a vermem.
Abi yarın erken seçim olursa oyun kime olur?
Oyum şu anda kararsızım. Aşağı yukarı beş dönemdir AK Parti'ye oy veriyorum. iki bin on birden sonra bu mülteci Suriye olayı patladıktan sonra artık yani buraya kadar geldi artık yani.
Yani bir ekonomi şey yönetim krizi mi var Türkiye'de şu anda? Yani yönetme problemi var mı şu an?
Aşağı yukarı bana öyle görünüyor. Yani ekonomik şeyinden baktığımızda
Yapılan her şey, mülteci sorunu, ekonomi yönetimi, eğitim vesaire, hukuk.
bak hizmet, bak şimdi hizmet şeyinden bakarsan yani bana benim bana yapacak bir şeyler, yani benim yaşayabileceğim koşulları getirdi ama ben yaşayamıyorum şu anda. Yani ekonomik olarak olsun, mülteci olarak olsun. Yani bir dar boğazlılık var yani şu anda.
Seçim olursa oyun kim olur?
E, oyum e, AK Parti olur.
Neden abi?
E, neden? Ya şimdi millet şöyle bir düşüncesi var. E, şimdi AK Parti Bunu yapmadı, şunu yapmadı diyorlar ama gerçekten Allah devletimize zeval vermesin. Ee, yani görüyoruz yani görüyorsun.
Ne yaptı abi sayayım?
Yani mesela e, köprüler olsun, e, yollar olsun. Şu an hastanelerde mesela hastanelerde millet eskiden kuyruğa giriyordu. Şimdi gidiyorsun e, direktmen resmen e, randevunu alıp gidiyorsun.
Şu an hastanelerde randevu için kimse beklemiyor mu mesela?
Beklemiyor.